Bade bana dondurma verdi. Bakın çok güzel. Teşekkür ederim Badeciğim. Al dondurmanı. Al bakalım.
Yumurta kırdım.
Burada ne oluyor bakar mısınız? Burada Bade bize içecek hazırlıyor. Aa, bir müzik sesi geliyor. Ahsen sen ne hazırlıyorsun teyzeciğim? Ahsen bize kahve yapıyor arkadaşlar.
Tabii.
Zehra ne yaptın anneciğim? Kettle'ın içine patates mi attın? Aa anneciğim bozacaksın onun içinde patates pişmez onun. Ahsen sen ne yaptın? Ver bana içeyim Ahsen kahve. Kahve içeyim. Hadi ver. Oldu mu kahvem? Bakın arkadaşlar Ahsen buraya basıyor ve içinden sular çıkıyor.
Anne.
Evet hadi Zehra hazır değil mi? Bak çok güzel fokur fokur sesler çıkıyor. Zehra bana bu içeceği yaptı arkadaşlar. Tadı çok güzel. Çok beğendim tadını Zehra. Çok güzel olmuş anneciğim. Eline sağlık.
Bade dikkatli ol.
Mami.
Evet. Bakalım başka neler var.
Bade kendine iyi bak.
Bakın bu masada bir sürü yemekler hazırladı Zehra, Bade ve Ahsen.
Bir. İki.
Bade yumurta yapıyor. Ahsen hala kahve yapıyor. Ahsen kahvem hazır değil mi? Hadi verir misin kahvemi?
Evet.
Ver aşkım. Bade bunu kapatıyorum. Bu hazır olmuş anneciğim.
Zehra Bade çık oradan.
Kapatalım.
Miraç teyze.
Evet. Dök bakalım içine.
Ne?
Dök. Bade bardağı dök de içeyim.
Teyze. Teyze.
Evet hadi Badeciğim dök. Aa Bade bak durdu suyu. Hazır olmuş. Hadi artık bunu bardağın içine dökmen gerekiyor.
Al bakalım.
Evet Bade şimdi suyumuzu açtı.
Patates.
Ay Bade dökeceksin. Hah, bardağını kaldır. Evet hazır mı? İçeceğimiz hazır oldu. Yaşasın. Ver bakalım içeyim anneciğim.
Ben
Oh.
Çok güzel olmuş Bade'nin içeceği.
tane.
Bunu hemen içmem gerekiyor arkadaşlar.
Kim su istiyor? Ya Zehra ne yapıyorsun? İraş yapma ya.
Kahvem hazır. Zehra patateslerimi yapmış. Tost nerede tost? Tostum yok.
Ben de.
Evet tostumu da buldum. Tostum da burada. Bunu da yiyeceğim şimdi.
Ne bakın.
Elinize sağlık çocuklar.
Tamam da
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay yap Zehra arkadaşlarına.
içtin mi?
Evet. Teşekkür ederim. Bay bay görüşürüz.